Senin de gördüğün gibi özellikle burada parmak koyduğum yerde, yani orta yüz bölgesinde bir kaybın mevcut. Bu da yüzümüzün aşağı doğru inmesine, o gençlik üçgeni dediğimiz güzel üçgenin, o ters V'nin bozulmasına sebep olmuş.
Medikal estetik hekimimiz Doktor Seran Göçer, Funda Hanım'ın yüzüne mezoterapi ve ip askı uygulaması yapacağını söyleyerek kollarını sıvıyor ve hızla ameliyatsız yüz gençleştirme tedavilerine başlıyor.
İkinci adımda cilt yatırımlarına başlıyoruz. Önce lipolitik etkili polipeptitle ki yüzde güvenli bir şekilde kullanabildiğimiz bir içerik bu. Gıdını ve alt yüzünü biraz eritmek istiyorum. Hazır mısın? Hazırım. Şöyle harikasın. Bu bir kök hücre içeriği. Burada gördüğün gibi bunlar işte sana yapacağım kök hücrecikler. Yaşasın. Şu çok yıllar önce çocukluk döneminde başına gelen kemik kaybına, polidioksanon içeren yani P D O powder dediğimiz dolgulara. Bunları da şimdi hazırlayacağım, sulandıracağım bir kanül yardımıyla o kemiklerin bir miktar daha yerine gelmesini sağlayacak şekilde yüzüne yeniden bir şekil vereceğim. Evet, şimdi Fundacığım, iplere geldi sıra. Burada özel bir teknik kullanacağım. Çapalama tekniği. üç tane ip kullanarak Otto Twist, kaş ucunu ve orta hattı yukarıya doğru kaldıracağım. İki tane de çapalamayla bunun kalıcı olmasını sağlayacağım. Hem göz kapakların biraz daha yukarıya kalkacak hem de kaş göz aralığın genişleyecek. İkinci adımda da hem dudak burun çizgin hem de hafif sarkmış gevşemiş olan çene hattını yukarıya çekecek, kaldıracak şekilde orta yüz ve alt yüzü gerip toparlayacak yine bir ip askılama yapacağım. Bunlardan sonra yüzün böyle yukarıya doğru ultra V hareketine kavuşmuş olacak. İp askılama yöntemine geçeceğiz ama bunun için bir kısa hazırlığımız olacak. Seni diğer odada hazırlayacağız. Dilek'le ben de hazırlanacağız. Daha steril bir ortamda bu yöntem uygulanmalı. O yüzden sizler de işlemi daha sonrasında son haliyle göreceksiniz. Umarım Funda'nın değişimini çok beğenirsiniz.